Hemen T P tarafında da bir oyuncunun varlığını biliyorlar. Bir bait senaryosu söz konusu. Combatry arkada kalmaya devam ediyor. İkili aldı, yaşamaya devam edecek. Işınlanabilir ama oynamak istediler orayı.
Ah!
üçe bir takas, ikiye ikiye geldi oyun. Side arkasında bir oyuncu kontrol ediliyor. Tekman hemen ultiyi açtı. aimdll'i vurduktan sonra Aslan'ı da gördü o tarafta. Son kill geliyor mu diye bakıyorum. Kör oldu Aslan. Harika bir reaksiyon.
Aslan! Aslan!
Aslan! Aslanmashadov!
Yetti.
İnanılmaz.
Kaçtı adam arkandan.
Neyse aga kaçsın, ben daha P S'leme gidiyorum.
Bu da A P S ile miydi?
İzle o zaman.
Nereye ateş ettin lan?
Ama o kadar kötü bir açıdan geldi ki kaçabildi.
Oo! Kaçtı ata.
Ve şimdi ulti ile birlikte Mago içeriye doğru girecek. Screen'e doğru gönderdi bir tane kill eş zamanlı olarak. Yine Vandal'ından da buluyor.
iki ve iki.
Tek başına Ata Kaptan. bir ve iki oynayacak ama çok uzak. Ultiyi çok iyi bir yere attı.
Oo!
Bir de yanıcı gelecek, zaman yarattı.
Zaman kalmayacak futbolist için neredeyse. Yanıcı düşmek üzere, yarıya kadar alabilirler mi?
Çok zor. Aldı aldı aldı.
Alacak gibi. Hayır hayır hayır.
Yanıyor.
Erir, yanar, düşer. Düşer, düşer Ata Kaptan.
Aa!
Roundu kazanmış oldu.
Ata Kaptan!
on bir sekiz Brimstone'un gücü aşkına.
<laughs>
Nasıl bir round?
İnanılmaz bir round.
Fark üç ve futbolistin parası bitiyor.
<laughs>
Thunderbolt son rounda doğru.
Vay be.
Belki kendi...
Red kontağında bir garaj var. Speedway'den gelecekler. Taret şimdi aktif hale gelecek.
Oraya sanırım smoke bırakılacak.
Split C oyunu.
Evet, smoke bırakılınca taret görmeyecek şu an. Smoke içerisine yerleştiler.
İçinden çıkacaklar.
Bu arada keşif okuyla çok güzel bir flash peek geldi.
Oo!
Indelel full kör. Tek one entry'leri aldı iki tane.
İnanılmaz. Oo! Neler neler.
Mükemmel oynanmış bir taktik oyunu.
Vay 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 vay.
Mükemmel taktik.
Harika bir oyun. Gerçekten harika bir oyun. İki oyuncu da kör oldu. Eş
Bu ultisi lamba tarafına doğru geldi. Ve Sochni smoke içerisinde arıyorlar. Lego şimdi yakalanmış oldu Laures'e. Bu arada Ninja gelecek mi diye bakıyorum. Aslan'dan bir headshot gelmiş. Muj'un yardımı var. Aslan üçüncü killini aldı.
Oh! Olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşının canını tazeledi. Brasco site içerisindeki iki oyuncuyu bakalım yakalayabilecekler mi Brasco?
Ah! O ne?
Tetik kendiliğinden çekilmiş gibi. Eğim diyeler asist havuzunu kullanacak. Az belirttiğim gibi Mago tarafından yakalandı. Bir yandan duvarı kırmaya çalışıyorlar. Çok zor olacak burada. Yani Plant'i imha edebilmek gerçekten mükemmel zor.
Oo, çok iyiymiş bu arada. Plant'in yerine bak.
Ata Kaptan. Aa, Ata Kaptan full'e gidiyor.
Çözer. Çözüyor.
Ata Kaptan Ninja'ya gidiyor.
Çözüyor.
bir ve üç Ata Kaptan!
Ata Kaptan çözdü.
Ata Kaptan!
<laughs>
Thunderbolt clutch'ı bu şekilde Ninja ile aldı. Son dönemlerin en güzel ninjası Ata Kaptan.
Kesinlikle. Yani gözlerinin önünde tık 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 çözdü. bir ve üçte.
İnan çekiyor yakın mesafede. Tekvan overpeek attı. Yalnız Nate'le birlikte Muj yakalanmış. Aslan hemen kaldırılacak. Komedi.
Aa!
Oldu öyle. İki tane kill eş zamanlı olarak ve tekrardan Aslan kalan son isim kırk beş canıyla birlikte on üç yedi. Bind haritası Beşiktaş tarafından kazanıldı.
Vay vay vay. Yani Combatry'nin attığı
girmek isteyebilir. Bir drone çıkarıldı. Yardıma Kero gelecek ama Kero biraz off angle kaldı. Muj'un yerini biliyorlar. Tekvan çok iyi sızıyor şu an. Yerine dair hiçbir info yok Tekvan'ın. Ee, of, of, Of of.
Oo, çok güzel ok.
Ya bu round şu an kafada bitti.
Bitti. Bu arada Tekvan çok iyi sızdı. Site arkasında bekleyin, ben herkesi vuracağım diyor adeta. Çıktı ilk oyuncuyu gördü. Sağ klik kaçırdı. Üçüncü mermide vurmaya başarıyor.
Aslanmashadov hala ayakta. Laures, özür diliyorum, Brasco toparlamaya çalışıyor. bire iki oldu. Laures'te ulti yok. Kero'nun nerede olduğunu anlayacaktır. Lego ile oynuyor. Brasco büyük bir clutch'a gitmek üzere. Lego, özür diliyorum. Kero tamamıyla yerini belli etti. Brasco'nun canı tam. Kero'nun sadece bir mermilik canı kaldı. Kesinlikle headshot atması lazım. Ve Brasco düşüyor.
Vay vay vay.
Clutch. dörde dört karşılık. Brasco zevkten dört köşe. Bu roundu da aldı. on ikiye gidiyor Fireflux.
Bir tanesi entry'lerde ama bir tanesi clutch tarafında. Yani gerçekten inanılmaz. Brasco o kadar sakin oynadı ki burayı. Lego'yu harika okudu. Harika. Yani döndü. Köprü tarafına iki mermiyi gönderdi. Kero'nun da yeri belli zaten. Senin de söylediğin gibi inanılmaz bir round genç oyuncudan. Brasco neler yapıyor.
Spike C'de düştü.
What the?
Oh. Bro, there's no way.
O ne? Ne?
Herhalde.
Biri side'da.
yüz on kanka.
Solunda solunda.
Helal lan sana.
Böyle bir özgüven yok.
Two more. What?
One T P.
Weapon here.
Reyna, Reyna zinked showers.
nice.
Ata bitirirsen bu oyunu.
One enemy
Nice.
Ya sen neler yapıyorsun ya? Oyuncu, Oyuncu.
Let's go. Very nice.
Büyük oyuncu.
Let them try to get.
Ya arada
Bazen geliyorsun.
Ultimate goes down.
Yeah, they're not gonna push it.
Oy, ne yapıyorsun lan? Ace al Ahmet, ace al.
One enemy remaining.
Give him ace, give him ace, give him ace.
Let me ace, let me ace.
Side, side, side. Top, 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 it's top.
He's here, he's here, he's here. You can see him.
İpte kanka üstümde, üstümde, burada, burada, burada.
Bir şey mi dedi?
Yok yok, ben bunu daha önce de yaşadım, o yüzden söylemeyeceğim.
Oha! Bir mermiyle üç kişi vurdun.
Nasıl? ne?
Buraya biri...
A'da düşman görüldü. Spike A'da düştü.
Love çok iyi. Reyna yüz otuz iki yemiş.
üç. Ayakta kalan son oyuncu.
Rampa.
Reyna yüz otuz iki vurdum.
Can çekti.
Hmm.
Kevin gördün mü? Yanlış görmüş.
Bir düşman kaldı. Dört.
Harika.
Ama ben yine. Ha Görkem'i koy balkona.
Ay.
Çanta yolda. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Oy, oy, bir.
Oy, biraz soluklanalım kızlar.
Ne oluyor ya?
Nerenin şeyi sumo? Bitsin artık hadi. Hah.
Bir düşman kaldı.
Oh my. Let's go guys. Eh, two K. two K one garden.
Bir düşman kaldı.
Ooh la la. Ooh la la.